Babatorik.
Merhabalar Babatorik izleyicileri. La Liga 10. hafta mücadelelerinden sizin için 4 maçlık bir kupon hazırladım. İlk maçım Malaga Rayo Vallecano maçı. Malaga bu senenin flash ekibi 3. sıradalar. Zaten geçtiğimiz seneden aldıkları hızla bu sene devam ediyorlar. 18 puan topladılar 9 haftada. Çok iyi gidiyorlar. Ben Rayo gibi bir zayıf rakibe karşı iç sahada puan kaybedeceklerini düşünmüyorum. Bu maça maç sonu 1 diyorum. İkinci maçım Barcelona Celta Vigo maçı. Barcelona'nın genel olarak geçtiğimiz yıllardaki performansı da hep bir bocalıyorlar, daha sonra farklı bir galibiyet alıyorlar ve daha sonra yollarına devam ediyorlar. Yine böyle oldu. Bocaladılar ve 5-0'lık bir galibiyet. Şimdi tekrardan rölantiye alacaktır bence takım. Bu maçta ben o yüzden Barcelona'nın farka gidemeyeceğini düşünüyorum. 0-2 çifte şans diyeceğim yani. 1.95'lik bir oranı var. 2 handikapı bence aşamayacaktır Barcelona. Üçüncü maçım Real Madrid Real Zaragoza maçı. Real Madrid'de hani Barcelona'nın aksine geçtiğimiz sene de baktığımız zaman hani attıkça atan bir takımdı. Bu sene bocaladıktan sonra şimdi çok iyi gidiyorlar. Şampiyonlar Ligi'nde de ligde de rahat galibiyetler aldılar. İyi gidiyorlar şu anda. Geçtiğimiz haftada 5-0'la Mallorca deplasmanından galip geldiler. Bu hafta da Zaragoza'ya karşı iç sahada ben farka gideceğini düşünüyorum. Bu maçta Real Madrid handikapı açar 1 diyorum. Son maçımda Valencia Atletico Madrid maçı. Baktığımız zaman Atletico Madrid bu senenin en flash ekibi belki de. Barcelona ile aynı puandılar. Tek bir maçta puan kaybettiler ve hani her maç gol atan bir yapıya sahip. Valencia'da içeride gol atamadığı maç yok. O yüzden benim bu maçta önereceğim bahis karşılıklı gol var olacak. Özetleyecek olursak Malaga Rayo Vallecano maçı 1, Barcelona Celta Vigo maçı 0-2 çifte şans, Real Madrid Real Zaragoza maçı 1 ve Valencia Atletico Madrid maçına karşılıklı gol var diyorum.